Değerli izleyicilerimiz, sokağa indik. Kaman halkına soru soracağız. Kamanlı vekil ister misiniz? Veya Kamanlı vekil olursa Kaman'a ne istersiniz diye sorular soracağız. Buradan e, Kaman Merdan'dayız şu an. Röportajları yapacak. Değerli izleyicilerimiz selam veriyorlar. Buradan da Allah razı olsun. Tüm izleyicilerimize selam olsun. Röportajımız başlıyor. Değerli izleyicilerimiz, Kaman meydandayız. Havuzun orada dinleniyor. Burada da emmim kovayı almış. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne ördün emmi, elini öptüm.
İyiyim, sen ördün.
İyi vallahi uğraşıyor. Soru soruyor. Kaman'dan vekil adayı olsun mu olmasın mı sence bir Kamanlı olarak?
Olsun tabii, niye olmuyor?
Niye olsun? Sence niye olsun?
E, tabii Kaman için, memleket için.
Parti fark eder mi? Parti fark değil mi?
Fark etmez.
Yani kim olursa olsun Kamanlı istiyoruz biz.
Kim olursa olsun da Kaman'da olsun yani.
Kaman'dan olsun, hangi parti olursa olsun biz açız diyor. Herkes bu düşünüyor.
Açız. Yani.
Peki neler isteyebiliriz? Ne eksik mesela Kaman'da? Milletvekili olduğunda neler isteyebiliriz? Kaman için.
Vallahi her şeyi isterik. Umarköy'de bir fabrika isterik.
He, bir organize sanayi canlanır değil mi?
E, tabii orayı canlandırır en azından.
Bir istihdam olur.
E, biz de varında çalışırız güzel.
Aynen öyle, doğru söylüyor. İstihdam olsun diyoruz.
E, bir şey değil, sağ ol, yani sağ ol.
Teşekkür ederiz. Allah'a emanetsin. Görüşürüz.
Aleykümselam.
Nasılsın emmi, iyisin?
Teşekkür ederim. İyi, sağ ol kurbanım.
Röportaja çıktık. Diyor ki Kaman'dan vekil adayı çıksın mı çıkmasın mı?
Çıksın.
Neden çıksın?
Ya kendi bölgemizden toprağımızın insanı çıksın.
Hangi parti olursa olsun değil mi? Fark etmez.
Ya fark etmiyor. Parti olarak fark etmiyor.
Parti olarak fark etmez. Peki Kaman'dan bir vekil çıkarsa neler ister? Kaman adına neler istersiniz?
Kaman adına ne? Şehrimizin mesela geleceği için bir iş sahası. Ondan sonra diye ki <clears throat> halkımıza bir hizmet.
Tabii. Vekilimiz çıksın diyoruz burada.
Ya çıksın.
Teşekkür ediyorum. Siz burada neler düşünüyorsunuz abi?
Aynı yani dileğimiz aynı, ne olacak? Vekil çıksın.
Hangi parti olursa olsun.
Fark etmez. Parti önemli.
Parti bizim için önemli değil Kaman'da milletvekili için.
Önemli değil. Yeter ki Kaman'a hizmet etsin.
Kaman'a hizmet edecek biz.
Halkına hizmet etsin.
Kamanlı milletvekili adayı istiyoruz değerli izleyicilerimiz. Buradan da inşallah üstlerimiz duyar. Teşekkür ederim. Sohbetimiz devam ediyor. Değerli izleyicilerimiz, burada röportajımız devam ediyor. Kaman'dan bir vekil adayı olsun mu olmasın mı diye soruyor. Kaman'dan bir vekil olsun mu? Gönlümüz ister mi genç olarak?
Tabii tabii. Tabii ister. Neden istemesin? Kırşehir'in en büyük ilçesi olan Kaman. Gelişmesi açısından, halka hizmet açısından tabii güzel olur. Yani evet, inşallah.
Peki bir Kaman'dan bir vekil çıktı Allah'ın izniyle. Buna neler isteyebilirik? Kaman'dan ne, ne eksik sizce? Neler yapılmasını isteriz?
Ee, bizce ne eksik? Gelişmişlik açısından, Kaman'ın gelişmesinin yükselmesi açısından e, park ve bahçelerde gelişmişlik, insanların e, spor olsun, sosyal aktivitesi olsun, bunlar bu şekilde insanların ilerlemesi, bu şekilde yaşantılarını sürdürebilmesi için yerler yapılması. Ha var ama e, Kaman'ın çevresi, Kaman'ın durumu, e, insanların nasıl diyeyim kültürü biraz daha gelişmesi açısından çalışmaların isten, istenilebilir.
Mesela şöyle bir şey var. Diğer mesela milletvekillerimiz var. İsimlerini biliyoruz mu? İki tane milletvekilimiz var.
Evet, Mustafa Kendirli ve e, Metin İlhan.
Metin İlhan var. Peki burada mesela herhangi bir çalışma olarak Kaman'da e, herhangi bir çalışma gördük.
Atlarına mesela.
Çok değil. Gördük dersek yalan olur. Göründü mü?
Ha burada bir insanlarımız soruyor. Biz ne, ne isteriz?
Sadece ziyaretleri, halk ziyaretleri, işte pazar ziyaretleri oldu. Ee, bildiğim kadarıyla e, kasabalara, köylere bir ziyaretler oldu milletvekili.
Evet.
Bu kadar bildiğim sadece.
Ha biz şunu istiyoruz. Mesela Kaman'dan ee, Coşkun Gökalp milletvekilimizde.
Evet.
Sonrasında Mikail Aslan milletvekilimizde. Mesela burada ben gördüğüm kadarıyla bir üniversite geldi mesela. Burada üniversitedeki bölümlerimiz şu an hiçbiri kalmadı. Hemen hemen bitti. Ve ben kendi adıma konuşuyorum.
Evet.
Bu da benim yorumum olacak.
Yok denecek kadar.
Ha, yok dedi.
Yok denecek kadar.
Öğrenci mesela şu an azaldı. Ben bunları da istiyorum mesela. Bölümler tekrar geri gelsin. Üniversite açısından bir, bir iş sahası kurulsun. O...
Ya tabii iş sahası kurulsun, e, üniversite, buradaki üniversite kapasitesi yükseltilirse öğrenci sayısı fazlalaşır. Buraya e, burada harcanan para, dışarıdan gelen para, yani ekonomiye katkısı olur, Kaman ekonomisine.
Evet.
Odan buradan ne demek dışarıdan para gelmesi? Ki ekonominin gelişmesi, olan yerin canlanması, gelişmesi demek.
Evet. Canlanır. Aynen. Yani buradan diyoruz ki değerli izleyicilerimiz hemen hemen beş altı kişiyle konuştuk şu an. Daha devam edeceğiz. Kaman'dan vekil istiyoruz.
İnşallah.
Partilerin hepsine Kaman'dan vekil adayı istiyoruz.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Evet, kesinlikle. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Allah'a emanetsin. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhabalar.
Merhaba.
Kaman'dan vekil istiyor muyuz? Mesela Kaman'dan bir vekil olsun mu diye soruyoruz.
Kaman'dan vekil, aday.
Evet. Mesela A parti, B parti, C parti bizim için önemsiz.
Ee, şahıs olarak söylüyoruz değil mi?
Evet. Yani bir aday
Şahıs olarak düşüneyim şöyle bir. Benim dedem Adem Bakkal var. O olsa var ya net. Net ülke var ya ayağa kalkınır ya.
ayağa kalkınır diyor.
Net kalkar da ya.
Peki Kamanlı bir vekil seçilmiş olsa e, Kaman'a ne, neler yapılmasını istersiniz?
Kaman'a önce bir gençler için, gerçekten gençler için, gençlerin vakit geçireceği yer, yer yok. otuz beş yaşındaki dayılar gibi okey'e gidiyorlar sürekli. Eğlenebilecekleri yerlerin yapılmasını isterim.
Mesela
Vakit geçir. Ya ne bileyim en kötü sinema ya. En kötü sinema gezine, gezebilecekleri.
Kaman'da bir aktivite olmadığını dile getiriyor.
Yani Kaman'da kesinlikle hiçbir aktivite yok ve gençler de hiçbir şey yapamıyor o yüzden yani.
Buradan da seçilen milletvekillerine, adaylarına da buna seslenelim.
Gerçekten de Kaman'a yani gençler için bir şey yapılması lazım çünkü gerçekten yapacak bir şey yok.
Evet, Kırşehir'in de en büyük ilçesi.
Onu aynı zamanda Kırşehir'in en büyük ilçesidir.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şuraya memnun konuşalım. E, merhaba.
Merhaba kurbanım.
Nasılsın, iyisin inşallah.
İyiyim vallahi ya.
Maşallah iyi geziyorsun. Güneşleniyor.
Evet tabii iyi geziyorum.
Yerin güzel.
İyi, iyi geziyorum kurban olsun.
Kaman'dan vekil adayı çıksın mı çıkmasın mı sence? Kaman.
Ee, tabii mecbur çıkması lazım ya.
Niye? Neden?
E neden ya? Kaman'a bir şey yok ki. Kaman'a hiçbir şey yapılmadı. Sadece bir boyacı kulübesi yapıldı yani. Dört senede.
Ben vek-
AK Parti'den yani.
Peki Kaman'da bir vekil olmuş olsak ondan neler isterik? Mesela neler yapmasını isterik?
E, neler istemez yani, şu yollara bakar, ondan sonra her tarafa bakar yani ya. Allah Allah, güzel bir şey olması lazım.
Kamanlı vekil istiyoruz.
Tabii canım, Allah Allah.
Teşekkür ederim. Emmi. Kendine iyi bak. Allah'a emanet.
Ee, öyle tabii isteriz yani. Kaman'a dört senede AK Parti belediye başkanı oldu. Sadece Kaman'a bir çarşı camisinin önüne bir boyacı kulübesi yaptı yani. Başka gitsin Çiçekli Mahallesi'nde on dört metre yol var. O yolun oraya gitsin, o yol hep kaldırımlar yerde yani.
Niye yollar yapılmaya başlandı da?
Yani ne zaman ya? Beyaz taşına yol yapılmaz.
Beyaz taşına yol yapılmaz yani bak.
Teşekkür ederim.
Tabii canım be Allah.
Görüşürüz, Allah'a emanet. Değerli izleyicilerimiz sorularımızı sormaya devam ediyor.
Orada.
Meydandayız. Kimi görsek çeviriyor buradan. Gelenleri çevirecek gari. Varıp varmayacak. Kardeşim merhabalar.
Merhaba abicim, kolay gelsin.
Nasılsın, iyisin?
Vallahi şükür Allah, sen nasılsın?
Allah'ım olsun. Kaman'dan bir vekil adayı çıksın mı? Sence?
Milletvekili adayı çıkmalı tabii canım.
Millet. Peki Kaman'dan bir milletvekili adayı çıkarsa ee, neler isteriz? Neler yapılmasını istersin şahsın adına? Bir genç olarak.
Vallahi neler yapılmasını isterim. Bir genç olarak şimdi burada üniversitenin olmaması zaten sosyal hayatı çok etkiliyor burada. Genelde yaşlı kesim var buralarda. Abi olması gereken önce bir çevre düzenlemesi olması gerekiyor. Trafik, yol, her şey berbat. Yani biraz muhalif konuşacağım ama. Ya onun dışında esnaflarımız da çok memnunuz Kaman yerli halk olarak. İnşallah daha da geliştirirler böyle. Gençler için de kafeler, oyun salonları şu bu daha fazla olur.
İnşallah.
İnşallah.
Buradan vekil adaylarımıza sesleniyor. Hatta buradan e, il başkanlarına veya partilere Kaman'dan aday istiyor. Kırşehir'in en büyük ilçesi de.
Tabii canım. Ya benim bir genç olarak en büyük isteğim, biz küçükken çok eksikliğini yaşadık abi bunun. Yani sosyal hayattan ziyade böyle kendimizi geliştirecek şeylere de çok yetersiz Kaman olarak. Yani öğretmenlerimiz olur, başka şeyler olur, gönüllü, gönüllü olarak olur. Ya Kaman'ın gelişmesi için ellerini taşların altına koyması gerekiyor bence.
Evet.
Özellikle yerli öğretmenlerimiz yani.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Görüşürüz.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere abi.
Kendine çok iyi bak. Kapat. Değerli izleyicilerimiz burada Kurt Adam Antonya abim var.
Evet.
Abi merhabalar.
Evet.
Abi, abi siyaset konuşmuyor biz.
Siyasetten mi konuşalım?
Biz diyor ki Kamanlı, Kamanlı milletvekili adayı olsun mu olmasın herhangi bir parti A, B, C, D.
Tamam. Hangi parti mi? Olsun.
Niye olsun? Neden olmasını isterik?
Ya şimdi iyi birisi gelirse isteyerek iyi gelmesinde.
Peki bir vekil olsa vekilde neler ister? Kamanlı bir vekil olsa.
Vallahi bana yardımı, yardımını isterim.
Seçilmiş olsa Allah nasip ederse. He?
Bana yardımını isterim.
Yardım iste. Başka Kaman için bir şey iste.
Evet.
Yardım
Kaman için mi? Kaman için de ister yani.
Ya Kaman için ne isteyebilirim? Ne olsa mesela iyi olur sizin için.
Kaman için mi? Ya bir şeyler yapsınlar yani Kaman'a. Özel bir şeyler yapsınlar Kaman için yani.
Mesela bir iş istihdamı olsun, sen burada burada çalışman değil mi?
Evet.
Buradan mesela diğer vekillerin
Bana bir tane dükkanım olsun isterim mesela.
dükkan, sen de çok ağır istiyorsun dayı ya.
Evet. Niye? Ne isteyeyim?
Dükkan bir trilyon, ona gücümüz mü yeter doğru?
Yok yani vekil olarak Kaman için isteyeceğimiz iş isteriz yani.
Kamanlı vekil olsun. İş ist Aleykümselam. Ha iş isterik, bir istihdam kurar, bir fabrika getirtir, bir şeyler yapar.
Aynı öyle, aynı.
Sen de gelin burada, burada soğukta dinlenene kadar orada çalışın.
İnsanlara her şey bir yani önemli değil gerçi biz bu işi yaparız sorun değil de millete fabrika olsun, gelsin işçiler çalışsın.
Evet. He.
Yani, yani her şey olsun yani.
İstihdam olsun. Evet. Teşekkür ederim Kurt Adam. Kendine iyi bak.
Önemli sağ size göre.
Değerli izleyicilerimiz, röportajımız devam ediyor. Evet, burada dolanıyor. Röportajımız devam ediyor. Burada iki kız özünün araya oturdum bir kötü köylü olarak. Bilmiyorum müterler mi mütmezler mi? Abi merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok şükür Özkan.
İşler nasıl?
E, idare ediyoruz işte şükür. E, zab e, sabahleyin evden kaçıp geliyor.
Yuvarlana yuvarlana gidiyor diyor.
Avrattırdığından kurtuluyor burada.
He. Değerli izleyicilerim, buradaki abilerin taksi durağı.
E,
Meydan, Kaman meydandaki taksi durağı abilerim. Abi bak Kaman'dan bir vekil adayı çıksın mı? Bir vekil olsun mu? Ne dersiniz?
olsun tabii canım, olmaz olur mu?
Parti fark eder mi?
AK Parti'den olursa daha iyi olur.
Yani biz için fark, parti fark etmez, bir vekil istiyoruz biz.
He. E, etmez ama vekil çıksın iyi olur.
Ee, peki vekilden neler isteyebiliriz Kaman adına? Siz daha çok geziyorsunuz, görüyorsunuz.
Vallahi biz, biz ne diyelim şimdi vekilden?
Mesela, hayır mesela neler isteyebiliriz?
Abi ben arabamı değiştirmek isterim.
Mesela bu ama vekilden isteyeceğimiz şeyler.
E, mesela vekilden isteyeceğimiz Kaman için çalışsın ki abi o yeter.
Mesela neler eksik mesela Kaman'da? Ne olsa daha iyi olur.
De yollarımız, park bahçelerimiz olur. Başka ne olacak?
Bir istihdam olsa kötü mü olur? Bir fabrika açılsın.
İyi olur tabii. İyi olur tabii.
Ya da üniversitedeki bölümler.
İyi olur.
Organizerimiz boş duruyordu.
Evet.
Söylesene anca konuşuyor, sen çağırıyorsun.
Dur bakalım sen söyle mi?
Yok ben konuşmam ben.
Organize diyor.
Siyasi diyor.
Başka ne abi? Siyaset konuşmuyor biz.
Anca yol diyor, şey konuşuyor. Siyasete sokacak. Bunlar.
Biz siyaset konuşmuyor. Biz amacımız Kırşehir, Kırşehir'den biz milletvekili istiyor. Yani Kamanlı bir milletvekili istiyor. Yani haksızsak burada biz amacımız buydu. Acaba istemeyen var mı diye isteklerini de merak ediyor neymiş diye. Şu an için üniversite istiyorlar. Bir fabrika istiyorlar. Orada sanayi devreye girsin istiyorlar. Yani bunlar istenecek şeyler. Çünkü Kaman'da...
Tabii canım.
Doğalgaz istiyor.
He. Nereye mi?
Omar Köyü'ne. Omar Köyü'ne.
Omar Köyü'ne de buradan emmim doğalgaz istiyor. Mesela milletvekili gelsin diyor.
Evet.
Başka ne isteyelim?
Evet. Nasıl?
Ne mesela ne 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 olsa mesela daha önceki vekillerimiz bir şeyler yaptı mı Kaman'a sizce?
Bundan önceki vekillerin hiçbir tane Kaman'a bir yatırımı yok. Yani ben görmedim. Yani ben Ankara'dan geldim buraya. Ankara'daki hizmeti biz burada göremiyoruz ya. Şimdi benim köyüm Ömer Kaya köyü. İki tane yolumuz var. Eğer gelsinler AK Parti'den gelsin veya diğerden gelsinler, biz bunu şikayetimizi ilettik. İlçe başkanlarına, il başkanlarına. Ömer Kaya köyünün iki girişi var.
Evet.
Biri normal asfalt yolu var, bir tanesi de normal mıcır. Aslında o eski Ömer köyünün yolunu yapmadılar. Kaç kepçe getirdiler, yapacağız dediler, şunu dediler ama maalesef olduğu gibi rezilliğimiz boydan aşıyor. Biz Ankara'dan gelen şu anda altmış tane ev yapıldı köye. altmış, altmış beş veya yetmiş tane, hepsi çoğu zaman o köy yolunu kullanıyor. Bir görseniz taştan gelemiyoruz. Kaman'ın en yakın mahallesi, köyü Ömer Kaya. Ama en rezillikte orası, hiç hizmet yok.
Evet. Burada değerli izleyicilerimiz, vekillerimize bak, adaylarında, projelerinde mutlaka bu köyleri değerlendirelim. Yol üzerinde çok...
Hani ilçe şey, milletvekili adayları gelsin. Ben özellikle söyleyeceğim, o yolu da göstereceğim. İki yolumuz var bizim. Biri zaten normaldi ama diğer yolumuz çok önemli.
Evet, mezarlığın altı mı oluyor?
Evet, mezarlığın bu tarafta biliyorsunuz.
Evet, evet biliyorsun.
Yıllardan beri o, bir de lefa, en azından oraya lefa takmayın. Ömer Kaya Köyü diye karayolları yön vermiş. Eğer o yönü verdiyseniz Ömer Kaya Köyü yoluna girişini verdiyseniz o yolu yapın.
E, yolu yapın diyor.
Yapın kardeşim ya. Bunda bir şey yok ki. Benim vergilerimle hizmet gelsin ya. Hep biz vergimizi veriyoruz. Vergimizi vermezsek de ne malum.
Evet.
Yani yıllardan beri Ankara'da çalıştık, geldik köyümüze geldik.
Teşekkür ederim abi.
Ben seksen ikide köyden gittim. iki bin on beşte köye geldim. Aynı işte bir değişen yok Ömerkaya köyünde. Hiç bir değişen yok. Ya biraz hizmet gelsin, değişme, şey, gelişme olsun ya.
Gelişme istiyor.
Bak karşımızda organize sanayi var. Ne güzel hizmet şey var. Gelişsin. Niye gelişmiyor?
Evet. Bu Kaman'da bir iş istihdamımız büyük bir sorun. Biz iş istihdamı projeleri de istiyoruz.
Evet. Tabii iş.
Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Rica ederim efendim.
Değerli izleyicilerimiz. Aç. Değerli izleyicilerimiz, Şuayb abim konuşmuyor da zorla getirdik. Abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyisin?
Şükür Allah'a.
Son röportajındayız. Diyoruz ki Kaman'dan bir vekil çıksa iyi olur mu? Vekil olsun mu?
Olur. Olur, illaki olur. Ha şimdiye kadar ki vekillerin faydası olmaz da belki bu geleceğin olur.
Bir Kamanlı istiyor. Yani Kaman'da Kırşehir'in en büyük ilçesi diyor.
Ya illaki.
Mesela neler isterik? Mesela ne yapsa? Bize ne, ne yapabilirler? Ne isteriz?
Ya yollar yapsınlar, en azından yollar bozuk. Köyler de aynı, buralar da aynı. Yollarımız çok bozuk. Bir iş sahası yok.
Bir iş sahası, herkes bir iş sahası olarak ısrarlı, evet.
Tabii illaki iş sahası. İş sahası. Başka ne olacak bir vekilden?
Doğru söylüyor. Buradan adaylarımız da bizi duysalar, görürlerse izlesinler ki ona göre projeleriyle gelsinler bize.
Ya illaki ya burada.
Yani Kamanlı buradan da bütün il başkanlarına, A parti, B parti, C parti fark etmeksizin Kaman'dan vekil adayı istiyor. Yani bunu kendiniz bilirsiniz. Yani ben şahsım adına boş göndereceğim oyumu. Eğer ve Kaman'dan bir vekil adayı çıkmazsa yani Kamanlılar da bir şey istiyor. Abi teşekkür ederim.
Oldu.
Eyvallah. Değerli izleyicilerimiz, burada hemen hemen sorduk. beş, altı, yedi, sekiz kişiden konuştuk. Burada herkes diyor ki Kaman'ın, Kaman'dan milletvekili istiyor. Yani bizim bu duyarlılığımız konusunda adam seçmedim. Kimse de kurmadım. Herkesi buradan rastgele konuştum. Kaman'dan vekil adayı olsun, hangi parti olursa olsun diyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın, aşkına kalın efendim.